Arkadaşlar bugün içli köfte yapıyorum. Burada yaklaşık iki buçuk su bardağı bulgurumuz var. Şu şekilde bardağımız, bununla üç buçuk bardak oluyor. Buna biraz tuz attım. bir, iki, üç su bardağı da suyumu ilave ettim. Şu şekilde hafif karıştırıyorum. Sonra üzerine kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, baharatımız kimyon, karabiber, kırmızı biber attım. Toz kırmızı biber. İçine bir yumurta kırdım. iki kaşık salça ilave ediyorum. bir, iki, üç ve dört kaşık un, iki kaşık da nişasta ilave ediyorum. Bunları yoğuracağım. Arkadaşlar şu şekilde hamurumuz toparlandı. Şöyle. Ama ben hafif koyup yine Tespihimiz durmuyor. <laughs> Ama şu şekilde arkadaşlar kıvamını aldı. Birazdan bırakacağım. Evet, bakın arkadaşlar suyu yine çekti. Bu şekilde oldu hamurumuz. Şöyle. Evet. İçimizin kıyması buzlu olduğu için içine bir su bardağı su koyuyorum. Bunu kısıkta Bulgur bulgur olana kadar. Evet arkadaşlar, şu şekilde e, içimiz erimiştir. Şöyle hafif topaklanmalar var, onları da ezerek şimdi yağımızı ilave edeceğiz. Sonra baharatımızı, soğanımızı ilave edeceğim. Şu şekilde. Arkadaşlar benim bir domatesim varmış. dört tane orta boy soğan doğradım. Onları da ilave ediyorum içine. Bunlar da kavrulana kadar bir güzel karıştırıyorum. Ondan sonra şu şekil baharatımız var. Onları ilave edeceğiz ve soğumaya bırakacağız. Salçamızı ilave ediyoruz. İçimiz gördüğünüz gibi suyunu iyice çekti. Şu şekilde tel tel. Sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Salçanın hafif kavurduktan sonra bunu güzelce soğumaya alıyoruz. Soğuduktan sonra köftelerimizi yapacağız. Evet, içimiz şu şekilde arkadaşlar oldu. Şimdi e, şu şekilde streç ile yapıyorum. Çünkü içim donmadığı için bugün streçle yapıyorum. Normalde elimle yapıyordum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi içli köftelerimizi attık. Şu şekilde kızarmaya devam ediyor. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde bakın arkadaşlar, köftelerimiz.
Olanlarımız bunlar.